Evet gençler, e, merhaba. E, İktisada giriş bir dersindeyiz. Eğer ki ekonometri bölümü öğrencisiysen ve benden mikro iktisat dersi alıyorsan, ikinci sınıfsan, e, ilk exit'ten çıkmanı tavsiye ederim. Çünkü bu sınıf, bu ders sana göre değil. Bu dersin sana pek bir faydası olmayacaktır. Senin daha büyük sorunların var çünkü mikro iktisatta. Benden tavsiye, bir an önce bu videodan çık. E, mikro iktisat e, dersi videoları denilen bir oynatma klasörü var. O klasörden mikro iktisat derslerine başla. E, erkenden başlamanı tavsiye ederim. İz, izleyecek olan olduğun çok şey var çünkü. Tamam mı? E, şimdi arkadaşlar geçtiğimiz e, dersimizde nelerden bahsettik? E, devlet müdahalesinden bahsetmeye başlamıştık. Doğrudan ve dolaylı devlet müdahalesi e, üzerinden konuşmuştuk değil mi? E, devletin e, piyasa fiyatına doğrudan müdahale ediyor olmasını, tavan fiyat ve taban fiyat uygulamalarını uzun uzun tartıştık. Asgari ücretle birlikte güzel, eğlenceli bir dersti. Hoşumuza gitti hepimizin. E, ben de dahil olmak üzere. Öğrencilerdeki sinerji ve enerji, e, heyecan hepsi e, gözlerindeki parıltıyı gördükçe ben de heyecanlanıyorum. E, o yüzden benim açımdan da güzel bir ders geçti. Şimdi bu dersimizde ise arkadaşlar devletin öncelikle dolaylı müdahalesinden bahsedeceğiz. Sonra ikinci, üçüncü kısımlar, kısmında dersimizin refah ekonomisinden bahsedeceğiz. Tamam mı? Ee, yani e, ilk kısmında devletin dolaylı müdahalesinden bahsedeceğiz. Dolaylı müdahalesi de farklı şekillerde olabilir e, demiştik. Yani mesela devlet öyle bir şey yapar ki talep ve arz eğrisini, piyasanın talep ve arz eğrisini sağa ya da sola kaydırabilir bu şekilde, bu politikayla. Tamam mı? Ee, böyle olunca ne oluyor? Piyasa fiyatı değişiyor. Sağa ya da sola kayınca arz eğrisini, talep eğrisini kafanızda sağa sola kaydığını düşünün. Ne olur? Piyasa fiyatı illaki değişir. Yani tekrar aynı seviyede kalma ihtimali çok düşük ama kalabilir. Yani ikisi de aynı oranda artıp azaldıysa falan aynı fiyatta da kalabilir ama çok düşük ihtimal. Değiştiğini varsayalım. Piyasanın fiyatını bu şekilde değiştirebiliyor devlet. Talep ve arzda sağa kaydırıcı faktörleri oynayaraktan. Tamam mı? Onun haricinde devlet, bunlara bir örnek verecek olursak sağa ya da solu, sola kaydırıcı faktörlerden birisi ne olur diye düşünecek olursak en büyük örnek vergiler ve teşvikler arkadaşlar, tamam mı? Devlet vergiler yoluyla ya da teşvikler yoluyla talep ya da arz eğrisini sağa ya da sola kaydırabiliyor. Tamam mı? Şimdi bu dersimizde vergiler yoluyla nasıl kaydırıyor onun üzerinden konuşacağız. Tamam mı? Vergilendirmenin piyasa fiyatı üzerindeki etkisi etkisi hakkında konuşacağız. Tamam mı? Şimdi vergilendirme dediğimiz şey ne arkadaşlar? Ürünün fiyatı üzerine konulan bir miktar vergi. Devlet bu şekilde vergi koyuyor değil mi? Yani on liralık bir ürüne iki lira da vergi koyuyor devlet. on iki lira oluyor fiyat, satış fiyatı. Veya E, bu şekilde e, hani birim başına on lira üzerine iki lira veya yirmi lira üzerine iki lira gibi böyle e, lira cinsinden ifade edilen sabit miktarlarda vergi koymayabilir. Bazen de der ki yüzde on sekiz vergi alıyorum der, yüzde sekiz vergi alıyorum der, yüzde yüz altmış vergi alıyorum der. Tamam mı? Ö T V'de olduğu gibi. E, bu şekilde yüzdelik konulan vergiler var. Bir de sabit miktarlarda konulan vergiler var. Tamam mı? Bu ikisi ayrı tip vergiler. Yüzdelik konulan vergilere ad valorem vergiler diyoruz. Sabit miktarda konulan vergilere lump sum vergiler diyoruz. İngilizceleri bunlar. Türkçelerini maalesef bilmiyorum. Şu an için aklıma gelmedi. Çok da önemli değil. İsimlerinizi, isimlerini bilmenize çok da ihtiyaç yok. Önemli olan iki çeşit vergilendirme çeşitinden bahsettik burada. Yani e, ürünün fiyatının üzerine konulan iki çeşit vergiden bahsediyoruz. Başka vergiler de var mı? Var. Mesela gelirin üzerinde konulan vergi de var. Devlet ne yapıyor? İşte e, senin diyor yıllık gelirin şu kadarsa diyor, hani satın aldığın ya da sattığın ürüne bakmaksızın senin yıllık gelirin bu kadarsa diyor, ben senin gelirinin yüzde yirmi yedisini alacağım diyor vergi olarak diyor. Buna gelir vergisi diyoruz. Tamam mı? Veya e, senin arsan şunun bunun varsa, binan varsa emlak vergisi alıyor. Onlar da bir vergi çeşidi. Onlardan konuşmayacağız biz, tamam mı? Biz piyasa fiyatına devletin müdahalesini konuşuyor olacağımız için bu derste sadece ve sadece piyasa fiyatını etkileyecek olan e, vergilendirme çeşitlerini e, konuşacağız. Yani emlak vergisidir, gelir vergisidir, şudur budur, onlardan bahsetmeyeceğiz. Onlar da var. Ee, ama onlardan bahsetmeyeceğiz. Piyasa fiyatını dolaylı bir şekilde etkileyen vergilerden bahsedeceğiz. Bu da iki çeşitte, iki şekilde olacak dedik. Birincisi piyasa fiyatının üzerine yüzdesel olarak bir vergi koyarsın. Yüzde on, yüzde on sekiz, yüzde elli vergi koyarsın. Tamam mı? İkincisi piyasa fiyatının üzerine lira cinsinden sabit bir vergi koyarsın. Yani on liralık bir ürüne iki lira koyarsın. elli liralık ürüne dört lira koyarsın vesaire. Tamam mı? Şimdi bu iki tip verginin de yüzdesel olanıyla sabit olanı arasında analiz açısından bir fark yok. Sadece matematiğinde bir değişiklik var. Çok da mühim değil. Yani birinin hesaplamasını yaparken yüzdesel kullanıyorsun, diğerinin hesaplamasını yaparken yüzde kullanmıyorsun. Bu kadar. Aradaki fark bu. Mantalite aynı ama. Tamam mı? İkisinde de kullanacak olduğumuz mantalite aynı. Biz örneğimizde basit anlaşılsın diye sabit miktarda bir vergi konulduğunda piyasa denge fiyatı nasıl değişiyor onun üzerine koyacağız. Ama aynı argümanları, aynı analizleri yüzdesel vergi konsaydı nasıl olurdu orada da görebileceğiz. O şekilde de yapabileceğiz. Yapılma yöntemi, şekli aynı olacak. Tamam mı? Şimdi sabit bir vergi koyduğunu düşünelim devletin. Mesela on liradan satılan bir ürün var. Devlet buna iki lira vergi koymak istedi diyelim. Tamam mı? Veya bir hikayem vardı benim. O hikayeyi anlatayım. Hikaye üzerinden gidelim. Ee, süt satıcısıyız diyelim. Tamam mı?
Bu hikayeyi de nereden e, şey yaptım? E, babam şimdi emekli oldu. Bir tane inek taktı e, eve, süt satıyor, tamam mı? Oradan aklıma geldi bu hikaye. Sütçülük yapıyor şimdi memlekette. E, ne yapıyor mesela benim babam? E, Ali Hoca'nın babası diyelim. E, ne yapıyor? İşte litresi dört liradan süt satıyor diyelim. Tamam mı? Bu şekilde normal köylülerde e, litresi dört liradan herkes sütü satıyor olsun. Tamam mı? Süt satıcılarının sütü e, satış litre fiyatı dört lira olsun. Tüketici ise bu sütün dört lira olmasından rahatsız diyelim. Tamam mı? Yani e, dört lira e, olması bile onlara pahalı geliyor diyelim. Üretici de rahatsız aslında. Üretici diyor ki ya benim e, saman masrafım var, yem masrafım var, şu masrafım, bu masrafım var. dört lira kurtarmıyor bile doğru düzgün ama işte öyle yapıyoruz şimdilik, idare ediyoruz diyor üreticiler de diyor misal. Tamam mı? Yani tam böyle iki tarafta o kadar mutlu değilken devlet bir anda vergi koymak istesin. Tamam mı? Desin ki üreticiye ya sen süt satıyor musun? Satıyorsun. Tanesini kaçtan satıyorsun? Litresini dört liradan. E ben bu dört liranın üzerine iki lira vergi koyacağım devlet. Tamam mı? Yani sütün litre başına iki lira vergi koymak istiyor diyelim. iki lira vergi koyduğunda devlet sütün fiyatı altı liraya çıkarsa ancak ve ancak benim babam ve üreticiler cebine dört lira kalacak değil mi? iki lirasını devlete verecek çünkü. Değil mi? E şimdi bu iki lirayı üretici olarak benim babam ister istemez ne yapmak isteyecek? altı liraya fiyatı taşıyaraktan tüketicinin üzerine yıkmak isteyecek değil mi? Çünkü kendi cebine girenin hala dört olmasını istiyor. Kendinden çıksın istemiyor doğal olarak. E, tüketici de aynı mantıkta. Tüketici de dörtten almak istiyor. O iki liralık vergiyi hiç kazımak istemiyor. Üretici üstlensin bana ne diyor. Tamam mı? Şimdi iki taraf da bu vergiden kaçmak istiyor. Tamam mı? Yani vergiden kaçınma dediğimiz olay bu olmuş oluyor. İki taraf da vergiden kaçınmak istiyor. Kendisine zararı olsun istemiyor. Ancak İki tarafın da kaçamayabileceği durumlar ortaya çıkabiliyor. Yani bir taraf verginin tamamını üstlenebileceği durumlar olabileceği gibi, yani misal öyle bir durum olacak ki üretici verginin tamamını üstlenecek. iki liralık vergiyi üretici üstlenecek yani dört liraya sattığı ürünü gene dört liraya satmaya devam edecek. Tüketici hiç vergiden etkilenmeyecek ama iki lirasını vergiye verdikten sonra üreticinin cebine iki lira kalacak. Öyle durumlar olabilir. Ne, nasıl gerçekleşeceğini o durumun birazdan bahsedeceğiz. Ama tersi bir durumda olabilir. Bu sefer tüketici verginin tamamını üstlenebilir. Üretici ürünü altı liradan satar. Bütün vergi tüketicinin üstünde binmiş olur. Üreticinin cebine yine dört lira e, girmiş olur. Tamam mı? Böyle durumlar da olabilir. Bu iki ekstrem durumun dışında vergi iki taraf arasında dağıtılabilir.
Anlatabildim mi? Yani bir vergi konduğunda illa bütün vergi tüketiciye yüklenecek ya da illa bütün vergi üreticiye yüklenecek diye bir şart kaide yok. İkisi arasında dağılabilir ki genelde böyle oluyor. Okey? İkisi arasında dağıldığında da eşit olarak mı dağılacak sizce? Yani bir lirasını tüketici üstlensin, bir lirasını üretici üstlensin. Kardeş kardeş biz bunu paylaşalım ya desek herkes memnun olur mu?
Hayır.
Olmaz.
Olmaz. Yani herkes kaçabildiği kadar kaçmak istiyor. Yarı yarıya üleşelim de kimse kavga etmesin diyen çıkar mı? Zor yani. Hani belki adam e, böyle çok e, mülayim bir insansa diyebilir ya kardeş e, paylaşalım biz bunu da hiç e, kalplerimizi kırmayalım birbirimizin diyebilir ama hani rasyonel düşünürsek, o duygusal bir düşünme çünkü ekonomide ne dedik? Rasyonel düşünüyoruz dedik. Rasyonel düşünüyorsak biz ne yapacağız? O vergiden kaçabildiğimiz kadar kaçmak isteyeceğiz. Üretici de kaçmak isteyecek, tüketici de kaçmak isteyecek. O yüzden iki liralık verginin bir buçuk lirasını üretici ödediği durumlar da olabilir. yetmiş beş kuruşunu üreticinin ödediği durumlar da olabilir. Değişebilir. Peki bunu ne belirleyecek? Yani kimin ne kadar e, vergiden pay alacağını, verginin ne kadarının üreticiye ve ne kadarının tüketiciye yansıtılacağını kim karar verecek? Cumhurbaşkanı K H K çıkaracak da bundan sonra süte konulan iki liralık verginin yüzde yetmişini tüketiciler ödeyecek, yüzde bilmem kaçını, yüzde otuzunu üreticiler ödeyecek diye bir yönetmelik çıkaracak mı Cumhurbaşkanı?
Maliye Bakanlığı.
Hayır.
Çıkarmayacak.
Hayır.
Çıkarmayacak. Piyasa kendi içerisinde bunu halledecek. Peki piyasa nasıl halledecek? Yani kimin ne kadar ödeyeceğini piyasa nasıl halledecek? Arz ve talebin miktarlarına göre. Yani vergilendirmeden sonra arz ve talep eğrilerinde bir değişiklikler olmaya başlayacak. Onu birazdan çizeceğiz. O değişikliklerden sonra yeni denge fiyatını bulacağız. Yeni denge fiyatını bulduğumuzda bir bakacağız ki aa, bu verginin yüzde otuzunu tüketici üstlenmiş misal diyeceğiz. Veya yüzde altmışını üretici üstlenmiş diyeceğiz. O mekanizmayı biraz birazdan göreceğiz matematiksel olarak ama e, onun öncesinde işin mantığını kavramamız önemli. Kimin nasıl e, vergiden daha çok mu daha az mı alacağının mantığını kavramak önemli. Şimdi şöyle düşünelim. Sen piyasadasın, e, işte süt almaya gelmişsin, babamdan süt alacaksın diyelim, tamam mı? Ve babam ne ister ilk durumda? dört liradan altı liraya çıkarıp da bütün vergiyi tüketicinin üzerine yıkmak ister üretici, değil mi? İlk refleks, ilk refleksi bu olacak. altı liradan sana sütü satmak isteyecek. Ama sen demeyecek misin ya Amca geçen hafta bu dört liraydı. Ne oldu da altı lira oldu diyecek, değil mi? E, o da sana diyecek ki ya vergi geldi, ne yapayım? E şimdi sen de diyecek misin? E tamam o zaman vergi geldiyse ne yapalım, altı liraya alalım. Diyecek misin? Demeyeceksin. Hani vergiyi illa sen mi ödemek zorundasın? Demeyecek misin? Amca bütün vergiyi bana mı kaktırıyorsun ya? Olmaz, ben altı liradan almayacağım diyeceksin. Değil mi? Mantıken. Ne yapacaksın? Atıyorum beş buçuğa ver diyeceksin. beşe ver diyeceksin. Dört buçuğa ver diyeceksin. Kaça almak istiyorsan, kaça alabileceğini düşünüyorsan ona göre bir pazarlık yapacaksın. Pazarlık gücüne bağlı olarak bir fiyat oluşacak. Atıyorum dört buçuk lirada oluşacak. Dört buçuk liradan alırsan sen o e, ürünü elli kuruşunu sen ödemiş olacaksın verginin. Bir buçuk lirasını üretici ödemiş olacak. Doğru mu? Doğru. Peki senin bu pazarlık e, esnasında üreticinin mi yoksa tüketicinin mi daha lehine sonuç çıkar, e, çıkacağının mantığı sizce nereden kendisini gösterebilir? Yani mesela öyle bir pazarlık hayal edin ki bu pazarlık beş lira, orta nokta beş liraya, beş liranın yukarısında mı biter yoksa aşağısında mı biter? Bunu aşağı yukarı kafamızdan anlayabilir miyiz sizce gençler? Anlayabiliriz değil mi? Hani hangisinin pazarlık gücü fazlaysa o vergiden o kadar çok kaçabilecek değil mi? Ve insanın pazarlık gücü neyle bağlantılı genelde, tamam mı? Yani şöyle diyeyim, sen mesela ürünü almak istiyorsun ve pazarlık yapmak istiyorsun ama ürünü çok alasın var ya. O gün evde çocuklar baba süt baba süt diye bağırıyorlar sana, tamam mı? Süt almadan gelme demiş hanım da sana. Sen e, ulan sütü almadan gidersem şimdi evde eve, ban, ev, e, eve beni almaz diye düşünüyorsan eğer, o süte çok böyle almaya ihtiyacın varsa e, biraz bir pazarlık yapıp hemen işin ucunu bırakmaz mısın?
Bırakır hocam.
Bırakırsın değil mi? Azıcık bir gün şöyle bir yaparsın. Baktın adam düşmeyecek. E, hadi madem ya alalım, ne yapalım? Beş buçuktan da olsa alalım dersin değil mi? Niye? Çünkü ihtiyacın var. O sütü almak istiyorsun. İhtiyacın olduğu için çok böyle üçünü beşini aramaz, e, de, aramamak derler ya. Üçünü beşini aramıyorsun. Biraz bir pazarlık yaptın. Beş buçuğa düştüğü anda hadi be, hadi eyvallah tamam alıyorum beş buçuğa dedin, kaçtın gittin. İhtiyacın vardı çünkü. Başka bir senaryodaysa bu sefer ihtiyacın yok. Hanım sıkıştırmamış süt getir diye. Çocuklar da süt istemiyor. Sen sütü öylesine ulan evde bulunsun bir, bir, bir tas süt de e, ara sıra kullanırız diye almaya çıktın diyelim. Çoğu öyle alsan da olur almasan da olur modundasın. E altı liraya çıkmış, başladın pazarlığa, beş buçuğa düştü. Almam beş buçuğa, niye alayım diyorsun. Beşe düştü, hala almıyorsun. Dört buçuğa düştü.
E hadi alalım dört buçuğa falan diyorsun. Tamam mı? Ne oldu? Ee, bu sefer hani tok alıcı, tok satıcı kavramları da vardır ya. Tokluktan kastı bu. İhtiyacın varsa açsın demektir. İhtiyacın yoksa toksun demektir. Şimdi aç bir insan ne yapar? İhtiyacı olduğu için fiyat yukarıda da olsa alır. Tok bir insan ne yapar? Almıyorum, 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 almıyorum der, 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 der. Sen fiyatı dört buçuğa kadar düştüğünde alabilir. Ne oldu? E, fiyatın nerede oluşacağını bize ne söyledi arkadaşlar? İki tarafın ihtiyaçlarının derecesi, şiddeti söyledi. Yani bu, ben şimdi olayı tüketici açısından değerlendirdim ama üretici açısından da durum aynı. Yani e, üretici o gün ödemeleri varsa, sıkışıksa, bir şeyleri e, satıp da paraya ihtiyacı varsa ne yapacak? Sen e, beş buçuktan aşağıya düş amca dediğinde o düşmeye devam edecek. Beşten aşağıya düş dedikçe o düşmeye devam edecek. Neden? Çünkü bir tane daha satıp borçlarını ödemek istiyor. İhtiyacı var. Onun da ihtiyacı ona göre var. Anlatabildim mi? Yani iki tarafın ihtiyacına kıyas yaptıktan sonra hangisinin ihtiyacı daha fazlaysa o ürüne, onun pazarlık gücü o kadar zayıf oluyor.
Vergide oluyor.
Hangisinin ihtiyacı daha düşükse pazarlık gücü zayıf olduğu için o vergiden daha çok üstlenmiş oluyor. Yani verginin çoğunluğunu ona kaktırıyorsun tabiri caizse. Okey? Mantık bu vergilendirmede arkadaşlar. Piyasa denge fiyatı da buna göre belirleniyor. Yani bu ihtiyaç meselesini de iktisadi literatürde ne demiştik arkadaşlar?
Esneklik hocam.
Çok güzel filan. Gayet güzel. Süper. Dur şu kahve içeyim. Esneklik demiştik. Şimdi esneklik kavramıyla tekrar e, toparlayalım cümlemi, cümlemizi. Ne diyeceğiz? İhtiyacın çok ise, yani tüketicinin ihtiyacı üreticinin ihtiyacından daha fazla ise, karşıdakine göre daha çok ihtiyaçlıysan e, pazarlık gücün daha az oluyor dedik ya. İhtiyacın çok ise sen daha mı esneksin, daha az mı esneksin?
Az esneyim hocam.
Daha az.
Az esneyiz. Çok güzel Fidan. Az esneksen, yani bu durumda ne olmuş oldu? Sen eğer ki üreticiye nazaran az esneksen ne olacak? Pazarlık gücün fazla olmayacak ve verginin çoğunluğunu üstlenmiş olacak. Ama yok. Sen daha çok esneksen, yani olmasa da olur ya falan modundaysan, ihtiyacın yoksa, üreticinin ihtiyacı daha çoksa senden, o, bu sefer ne yapıyorsun? Pazarlıkta daha çok güçlü oluyorsun. Az, e, çok esneksin çünkü fiyat artışlarına karşılık çok fazla talebini düşürebilme modundasın yani. Çok esneklikten kastımız buydu. E, bu durumda ne olacak? Sen verginin büyük bir çoğunluğunu üstlenmeyeceksin.
Vergide
Üretici üstlenecek. Yani yarı nokta vardı ya beş lira. beş lirayı geçip geçmeyeceğinin kararını hangisinin fiyat esnekliğinin daha yüksek olup olmadığı karar veriyor. Eğer ki dört liradan altı liraya çıkan bu üründe orta nokta olan beş liranın aşağısında bir fiyat oluşması gerekiyorsa tüketicinin daha çok esnek olması lazım üreticiye nazaran. Burada kıyas yapıyoruz gençler. Bunu unutmayın. Yani tüketici çok esnektir demiyorum. Tüketici üreticiye nazaran çok esnektir diyorum. Yani ikisi de çok esnek olabilir. İkisinin de esnekliği birden büyük olabilir. İkisinin de esnekliği birden küçük olabilir. Bunlar muhtemel. Ama burada önemli olan şey karşıdaki adama göre mi daha, e, karşıdaki adama göre daha mı çok esneksin, daha mı es, az esneksin? O. Buradaki mesele bu. Eğer ki tüketici üreticiye göre talebinin fiyat esnekliği daha çoksa ne olacak? Bu sefer tüketici daha rahat davranacak. Almam modunda olacak, tok alıcı modunda olacak. E, ürünün fiyatı beş liranın altına düşecek. Okey? Ama yok. Üreticinin e, talebinin, pardon arzının fiyat esnekliği, bu sefer üretici arz e, ediyor ya, arzının fiyat esnekliği tüketicinin esnekliğine göre daha çoksa bu sefer üretici tok satıcı modunda olacak. Almazsan alma arkadaş, ben başkasına satarım diyecek. Değil mi? Pazara gittiğinizde bu lafları duymuyor musunuz gençler? Hani esneklik hayatımızın içerisinde bir şey. Almazsan arkadaş, almazsan alma arkadaş diyen bir üretici tok satıcı diyoruz diye dilimizde. E, tok satıcı demek ekonomide esnekliği yüksek satıcı demek. Okey? Tüketiciye göre esnekliği yüksek. O zaman ne yapıyor adam? Fiyatı düşürmüyor. Fiyatı düşürmeyince de ne olmuş oluyor? E, verginin büyük çoğunluğunu tüketici ödemiş oluyor. Vergi miktarı da beş liranın üzerine çıkmış oluyor. Tamam mı? Şimdi matematiksel olarak bunu nasıl göstereceğiz? Yani tam böyle fiyat beşin üzerinde mi altında mı kalacak onun mantığını anladık ama tam hesaplamak istiyorum. Önceki satış fiyatı dört liraydı diyelim. iki lirada vergi geldikten sonra ben bu sütün fiyatının dört nokta sekiz lirada mı, beş nokta üç lirada mı, beş nokta sekiz lirada mı, dört nokta iki lirada mı oluştuğunu bilmek istiyorum diyelim. Tamam mı? Bunun da hesaplamanın yöntemi var. Onu konuşacağız şimdi. Ondan önce ekstrem iki durum vardı. Onu söylemeyi unuttum. Az önce söyleyecektim. Hani dedik ya bütün e, şeyi, e, bütün vergiyi üretici üstlenebilir dedik. Bütün vergiyi tüketici de üstlenebilir dedik. Bu durum ne zaman ortaya çıkıyor? Onu söyleyelim. Bütün vergiyi üretici üstleniyorsa eğer, tamam mı?
Ne durumda gerçekleşir bu? Üretici bütün vergiyi üstleniyorsa üreticinin esnekliği o kadar düşük ki, o kadar ihtiyacı var ki o ürünü satmaya, tamam mı? Verginin tamamını ben ödesem de gene iki liraya cebime iki lira giriyor ya o zaman, cebine iki lira giriyor ya, iki lirasını vergi verdiği için. iki lirayı bile iki liraya bile ihtiyaçlı durumda, tamam mı? O ürünü satmak istiyor. Ya o ürünün bozulma ihtimali var, ya o gün e, borçlarını ödeme ihtimal e, ödemesi gerekiyor vesaire vesaire. Bir nedenle o kadar az esnek ki, yani o kadar çok ihtiyacı var ve o kadar az esnek ki tüketiciye nazaran e, bu durumu üreticinin esnekliğinin sıfıra eşit olduğu nokta olarak düşünebiliyoruz. Tamamen bütün hepsini e, üstleniyorsa üretici, üreticinin esnekliği sıfırdır. Tamam mı? Yani fiyat değişikliğine karşılık e, arz edeceği miktarı değiştirmiyor. Fiyat iki liraya da düşse onu satmak istiyor. Arz edeceği miktar e, bir litre süttü. bir litre sütü yine iki liraya düşse de fiyat satmak istiyor. Arz edeceği miktarı değiştirmek istemiyor. Fiyat kaça düşerse düşsün. Tamam mı? Esneklik sıfır. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal, eğer üretici tamamını üstleniyorsa bu şeyden de kaynaklanabilir. Tüketici tarafındaki bir durumdan da kaynaklanabilir. İlla üreticinin çok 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 ihtiyaç duymasından ötürü kaynaklanmayabilir. Tüketicinin çok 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 az ihtiyaç duymasından da kaynaklanabilir. Yani tüketici hiç ihtiyaç duymuyor. Yoldan geçiyordu, gözü takıldı sütçüye. Tamam mı? Ulan hiç sütle alakası yoktu. Pazarda e, süt alma niyeti yoktu. Sırf işte sen abi gel süt iki lira süt iki lira dedin diye, tamam mı? Ya süt de al, almayacaktım ama iki liraymış, ne yapsam alsam mı acaba dedi adam. Tamam mı? Hani normalde yani fiyat değişikliğine karşılık o kadar bir e, şeysi yok, tamam mı? E, tok alıcı. Ama sen iki liraya düşürdüğünde alıyor. Tamam mı? İşte o zaman üret, e, tüketicinin esnekliğinin sonsuz olduğunu düşünüyoruz. Tamam mı? Yani ya üreticinin esnekliği sıfırken ya da tüketicinin esnekliği sonsuzken üretici üstleniyor bütün e, vergiyi. Tamam mı? Tersi senaryoda ise bu sefer tüketicinin esnekliği sıfır ya da üreticinin esnekliği sonsuz ise bu sefer tüketici üstleniyor verginin tamamını. Ekstrem durumlar bunlar. Ama bak ya da dedim. İkisi aynı anda gerçekleşmiyor, onu söyleyeyim. Ya üreticinin esnekliği sıfır ya da tüketicinin esnekliği sonsuzsa bütün vergiyi üretici üstleniyor. Ya tüketicinin esnekliği sıfır, üreticinin esnekliği sonsuzsa bu sefer bütün vergiyi tüketici üstleniyor. Okey?